Defne ve Arda, yaz tatillerini keşif kulübü ilan etmişlerdi. En sevdikleri şey, sıradan olayların arkasındaki sırlı ipuçlarını bulmaktı. O sabah Arda heyecanla Defne'nin penceresine tırmandı. "Defne, büyük bir vaka var. Hasan amcanın koleksiyonundan bir şey çalınmış." İkisi hemen Hasan amcanın verandasına koştu. Veranda tertemizdi ama tahta zeminde garip bir şey vardı. Kurumaya yüz tutmuş, devasa, ıslak ayak izleri. Hasan amca üzgündü. "En değerli parçam, büyük sedef kabuğu kayıp. Geriye sadece bu izler kaldı," dedi. Defne hemen dedektif defterini çıkardı. "Ayak izleri, çok büyükler ve sanki üç parmaklılar. Normal bir insan böyle yürümez," diye fısıldadı. Arda parmağını izlere yaklaştırdı. "Ve çok ıslaklar. Sanki denizden yeni çıkmış biri." İzler, verandadan bahçeye doğru, oradan da çalılıkların arasına doğru ilerliyordu. Defne ve Arda ipucu avına başladılar. Her adımda merakları daha da artıyordu. Bu dev ayak izleri kime aitti? Bir canavar mı yoksa bir deniz korsanı mı? Çalılıkların bittiği yerde izler aniden durdu. Ama Arda, kurumuş yosunların arasında parlak, ıslak bir ip parçası buldu. İp, sanki büyük bir şey taşımak için kullanılmıştı. "İşte ilk kanıtımız," diye bağırdı Arda. Defne ipi inceledi. "Bu tuzlu su ipi, Arda. Hırsızımız sudan geliyor. Ve bak, ipin ucunda küçük bir deniz kabuğu parçası sıkışmış." Bu yeni ipucu, izlerin neden bittiğini açıklıyordu. Hırsız, çalınan kabukla birlikte bir kanaldan veya dere yatağından devam etmişti. Takip onları sahilin hemen arkasındaki gizli, dar bir su yoluna götürdü. Su yolu eski, yıkık bir balıkçı iskelesinin altından geçiyordu. İskele çok sessizdi ve hava deniz yosunu kokuyordu. Arda iskelenin altına eğildi. Orada suya karışmış taze çamurların arasında yeniden o dev, üç parmaklı izleri gördü. İzler, suyun içinden iskelenin en ucundaki boş bir fıçıya doğru gidiyordu. Defne fıçının yanına yaklaştı ve parmaklarının ucuyla fıçıyı itti. Fıçı yan devrildi. İçeride kıymetli büyük sedef kabuğu, parlak ve sağlam bir şekilde duruyordu. Ama kabuğun yanında ıslak parlak gözlü bir suçlu vardı. Bu dev ayak izleri, Kaptan adındaki yaşlı bir su samuruna aitti. Kaptan, kabuğu çok beğenmiş ve kendine yeni bir yuva yapmak için çalmıştı. Ayakları ıslak ve perdeli olduğu için izleri bu kadar büyük görünüyordu. Defne ve Arda kaptana kızmadılar. Aksine onun ne kadar zeki olduğuna hayran kaldılar. Kabuğu Hasan amcaya geri götürdüler ve onun yerine kaptan için yumuşak otlarla dolu eski bir sepet getirdiler. Keşif kulübü en büyük gizemlerinden birini çözmüştü. Artık biliyorlardı ki, eğer bir gizem çözülemeyecek kadar tuhaf görünüyorsa, muhtemelen cevabı dört ayaklı, parlak gözlü ve çok ıslak bir suçludur.